Evet sayın seyirciler, iki F sınıfının hazırlık maçına hoş geldiniz. Atmosfer müthiş, evet atmosfer. Şu an
Bu maç için çok çalıştık.
futbolcuların yorumlarını alıyoruz.
Bu maç için çok çalıştık. Bu maçı elinde sonunda alacağız.
Evet.
Kanımın son damlasına kadar savaşacağım.
Başarılar dilerim.
Bu maçta her zamankinden daha fazla gol atmak için elimden geleni yapacağım.
Faruk. Sana güveniyoruz Faruk.
Atacağım kardeş. Her şey vatan için.
Herkese başarılar. Ve takım destek oluyor. Ve maç başlıyor. Evet, maça Mustafa'nın ekibi hızlı başladı. Top kaleci Muhammed'de. Muhammed ileriye çıkardı topu. Top şu anda Fatih'te. Fatih'ten yanlış bir pas Kadir'e attı. Kadir'den Mevlüt. Mevlüt'ten kaleye gitti. Murat Çintan. Murat Çintan'dan Hasan'a. Hasan Mert. Hasan Mert güzel hareketler. Ama Faruk araya giriyor. Faruk. Faruk'tan müthiş çalımlar. Faruk Sky'a pas. Sky'dan dışarıya bir şut oldu. Muhammed oyuna hızlı soktu topu. Mevlüt. Mevlüt ince bilekleriyle harikalar yatırıyor ve şu anda top Sky'da. Skyman'den içeri, içeriye orta mıydı, şut muydu belli değil. Bir korner kazandırdı takımına. Skyman Iron. Evet. Şu an bir korner atışı. Aradan Mevlüt geldi ama kaleci Muhammed, efsane Muhammed izin vermiyor. Sky. Skyman çok yavaş kaldı. Hasan Mert burada. Hasan Mert iyi, iyi futbolculardan biri, evet. Skyman. Skyman'den içeriye orta. Mevlüt kaptı topu ve dev gibi Fatih'e çarptı top. Şu an köşe vuruşu kullanılacak Mevlüt topun başında ve kullanıldı. Top Faruk'a geldi. Faruk. Faruk çalımladı ve dışarıya vurdu. Faruk. Özel harekete gidecek olan Faruk antrenman yapıyor. Şu an top Murat'ta. Murat Çintan'dan Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa Hasan Mert'e verdi. Hasan Mert'ten tekrar Mustafa'ya. Araya Mevlüt giriyor.
Top özel harekatçımız Faruk'ta. Faruk Duman. Faruk Duman ince bir hareket ve Kadir. Kadir'in şutu etkisiz. Top dışarı gidiyor. Mustafa topu oyuna sokacak. Ve bu arada konuk oyuncu Yunus Çaça geldi. Şu an maç bir anlığına durdu ve tekrar başladı. Kadir araya girdi. Urfa'nın bağrından kopmuş olan Kadir. Çok güzel bir hareketti Mevlüt'ten gelen. Yalnız golle sonuçlanmadı. Çok kötü oldu. Yazık oldu yani. Mevlüt, Mevlüt, Mevlüt. Mustafa çeldi topu. Tekrar top Mevlüt'te. Mevlüt içeriye pas. Faruk, Faruk. Yüzde yüzlük gol pozisyonunu kaçırıyor Faruk. Faruk Duman ve Mustafa. Mustafa da şansını denedi. Olmadı. Kadir. Kadir'den güzel çalımlar. Kadir ilerliyor. Şu an Sky'da. Skyman takımın ilk golünü atıyor. Evet Skyman. Evet. Ve iki yüz on altıncı koğuş bir sıfır öne geçti. Ve ve beklenen yıldız futbolcu oyuna girdi. İlk oyuna girmesiyle birlikte pozisyon yarattı. Etkili olmaya çalıştı. Onun ismi Ebu Bekir Erdem. Malatya'nın bağrından kopmuş gelmiş. Ebu Bekir, Ebu Bekir Beşiktaşlı formasını giyip harikalar yaratıyor ve top direkten döndü. Şanssız andı. Top Hasan Mert'te. Hasan Mert'ten Murat Çintan'a. Murat Çintan şut çekiyor. Sert bir şut. Yalnız golle sonuçlanmıyor. Topu oyuna sokacak Gökhan. Gökhan Özçınar topu oyuna soktu. Top Fatih'te. Fatih'ten Hasan Mert'e. Kadir topa hakim olamıyor. Top dışarı gidiyor. Muhammed Suskun şairimiz topu oyuna soktu. Mustafa Çetin. Mustafa Çetin'den Fatih. Fatih'ten Murat. Murat Çintan'a. Murat Çintan'a ara pas. Hasan Mert yüzde yüz gol pozisyonunu kaçırıyor. Hasan Mert. Ve Berber topu oyuna sokacak. Top Faruk'ta. Faruk. Skyman. Skyman. Den Mevlüt'e. Mevlüt içeriye bir orta. Kadir, Kadir ve Skyman. Skyman'den güzel bir hareket daha ve gole atıyor. iki yüz on altıncı koş iki sıfır öne geçti. Top Murat Çintan'da. Murat Çintan'dan Fatih'e. Fatih'ten Hasan Mert'e. Hasan Mert. Top Yunus Çaça'ya çarptı, dışarı çıktı. Korneri kullanmak için Ebu Bekir topun başına geçti.
Ve güzel bir orta Hasan Mert kafa golünü kaçırıyor. Berber hemen hızlı bir şekilde oyuna soktu topu. Skyman, Skyman topu geri çekti. Güzel hareketler. Hasan Mert'i çalımladı ve şut çekiyor. Müthiş bir gol atıyor. Üçüncü golünü atıyor takım adına ve kendi attığı gol sayısı üç oldu. O bir Kwiza değil. Uzun bir top çıkardı Mustafa. Murat Çintan topu tutamadı. Top şu an top Mevlüt'te. Mevlüt. Mevlüt sağ kanada çıkardı. Fatih topu uzaklaştırıyor. Top Ebu Bekir'de. Ebu Bekir'den klas hareketler. Ama fazla ilerleyemiyor. Topu Faruk oyuna soktu. Faruk. Faruk'tan Kadir'e. Kadir'den Mevlüt'e. Güzel hareketler bunlar. Mevlüt topuk pası verdi geriye doğru. Faruk ileriye açtı. Me- Ebu Bekir karşıladı bu topu. Ve Faruk tekrar ileriye. Tekrar Ebu Bekir karşıladı topu. Ebu Bekir oyuna girdiğinden beri bir hızlılaşma, maçta bir başkalaşma oldu. Ebu Bekir. Top Ebu Bekir'de. Skyman'le karşı karşıya. Skyman'i geçti ve top direkt direğe çarparak dışarı çıktı. Faruk oyuna soktu topu. Top Skyman'de. Skyman geçmeye çalışıyor ama dev gibi Fatih izin vermiyor buna. dokuz numaralı İbrahimovic forması gene Hasan Mert ve gol! Hasan Mert takımının ilk golünü atıyor. Ve Mevlüt'ten güzel hareketler, yalnız sonuçsuz kalıyor. Yunus Çaça araya girdi. Kadir, Kadir'den Mevlüt, Skyman yüzde yüz gol pozisyonu kaçırıyor. Topu Muhammed oyuna soktu. Top Mustafa'da. Mustafa Çetin nereye atacağına bakıyor ve Ebu Bekir'i gördü. Ebu Bekir ara pası yapmaya çalıştı. Skyman izin vermedi. Şu an top Ebu... Mevlüt'teydi. Mevlüt kaçırdı topu. Murat Çintan yerde. Faul var. Ve Ebu Bekir kullanacak.